Yakışıklı bir kere insanlarda e, mantıklı düşünme eğilimi var. Ya mantıkla düşünme. E, yani şöyle diyeyim, mesela esnaf vardır, dürüst esnaf vardır. Bir de üçkağıtçı esnaf vardır. O böyle çok berbat bir mantık geliştirir. Üçkağıtçı esnaf mantığı. E, halkta da böyle bir normal bir mantık vardır. Bir de e, şizoid ya şizofren şüpheci mantık vardır. Halbuki düz akılda Allah'ın varlığı hemen zaten çok sarih, geri dönüşü imkansız halde görülüyor. Yani dalgalanma olacak gibi değil durum. Sen elips şeklinde bir ekranın başında oturuyorsan nereye dalgalanıyor imanın yani? Elips şeklinde bir ekranın içinde oturuyorsun. Ve bu film devam ediyor. Senin e, iraden dışında. Sen de diyorsun ya imanım dalgalanıyor. Yani arkadaş için demiyorum, yakışıklım için demiyorum genelde. Mümkün değil yani. Ruh sahibinin ikinci bir ihtimali düşünmesi, yani ciddi tasarlayarak düşünmesi on saniyede falan Allah canını alır. beş on saniyede aklını kaybeder. on saniye falan sürmez. Mümin imanı hiç bırakamaz. Hiç. Ama öyle sıradan mesela bir felsefeci bir şey der, Allah nasıl cevap vereyim düşünebilir. Yani kale alarak değil. Mesela birisi bir şey sorar, o nasıl cevap vereyim düşünebilir. Ama bilinçli ve şuurlu olarak Allah aleyhine mümin on saniye bile düşünemez. Bir anda beyninin ışığı söner. Aklını kaybeder yani. Öyle bir şey olmaz. Ben yakışıklımı bir daha dinleyeyim.
İmanda dalgalanma yani azalmanın önüne nasıl geçebiliriz?
Yakışıklım, kendine hiç dokunmazsan, samimi olursan hiçbir şey olmaz. Ama kendini zorlamaya kalkarsan, bozmaya çalışırsan fıtratını, e, dengen bozulur. Kendini doğal haline, samimi haline bırakırsan, Allah'ı samimi düşünürsen, yani samimi bağlantına devam edersen, e zaten seni Allah öyle bir şeye bırakmaz. Yani ruh sahibini öyle bir şeyin içine çekmez Allah. Allah'ın, e, adetullah'ın öyle bir şey yoktur. Yani mümini imansızlığa çekmez Allah. Yani öyle bir şey yapmaz. İmtihan eder ama öyle bir şey yapmaz. Dolayısıyla yani Cübbeli falan diyor ya işte diyor ölürken diyor şeytan gırtlağımıza yapışacak. İşte imanımızı kaybetme ete. Öyle bir şey olmaz yani, mümkün değil. Mümin zaten onun isteyecek gücü yok.
İsteyecek yeteneği ve gücü yoktur müminin. Yani yaratılışta öyle bir şey yok. Yapamaz. Beyninin gücü yetmez buna. Yani aklının gücü yetmez böyle bir şeye. Öyle bir e, güçle yaratmıyor Allah mümini. Ama kafirin ve münafığın gece gündüz kafası buraya göre çalışır. Cayır cayır. Ona göre yaratılmıştır onlar. Ama müminde öyle bir şey yok. Mesela Peygamber Efendimiz çok aklı başında halimdi. Yani imani konularda çok akılcı yaklaşıyordu. Ama münafıklar çok züppe ve kendilerine uyanık böyle ilkel düşünen, sahtekar esnaf, dolandırıcı kafasındaydılar. Mesela Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem evrime karşıydı. O devirde bütün müşrikler evrimle yaratılmayı savunuyorlardı. O Sümerlerden kalma, Akatlardan kalma, Asurlardan kalma düşünce Sasanilerde de yaygındı. Yani o sapkın inanç hemen hemen hepsi evrimciydi. Peygamberimiz de evrimin olmadığını, Allah'ın yarattığını yaratılışı savunuyordu. Mesela o devrin Darwinistlerinden, evrimcilerinden ateist olan, imansız olan Übey bin Halef. Übey bin Halef eline çürük, çürümüş kemiğin tozlarını alıp geldi peygamberimizden. Çürük, çürük kemik tozu böyle ufalamış elinde de. Kemiği tozunu ezmiş. Çürük ama zaten kemik tozu. Resulullah'ın yüzüne yakına gelince üflüyor böyle zaten saygısız köpek. Ey Muhammed diyor, Allah buna mı hayat verecek diyor. Bak ahmağa bak abi ki beynin içinde üflüyor onu. Akledemiyor, beyinsiz. Beynin içinde gördüğünün haberi yok o. Peygamberin ona göstertildiğini, görüntü olarak göstertildiğinin de haberi yok. Ahmak yani klasik beyinsiz. Bunun üzerine Yasin suresinin yetmiş sekiz yetmiş dokuzuncu ayetleri nazil oldu. Vahiy geldi peygamberimize. Kendi yaratılışını unutarak bize bir örnek verdi. Dedi ki, çürümüş, bozulmuşken bu kemik, bu kemikleri kim diriltecekmiş? De ki onlar ilk defa yaratıp inşa eden diriltecek. O her yaratmayı bilir. Peygamberimize vahiy geliyor.
Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın alt dudağını biliyorsunuz savaşta yaraladılar. Ee, Rebaye denilen bir alçak. Bu Rebaye e, adamın ismi şey Utbe bin Ebi Vakkas. Peygamberin dişini kıran. Şu ön dişle azı diş arasındaki diş var ya, şuradaki diş. Şuradaki diş. O dişi kırdı. Peygamberimiz o dişini kırdı o. O kahpe. Ee, Utbe. Ucubeden aklına geldi. Utbe. Utbe bin Ebi Vakkas. Abdullah bin e, Şihab-ı Zühri ise Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın alnını yaraladı. Alnını. İbni Kamiye da yanağının üst tarafını yaraladı. Şurayı. Yani üç yerden yara aldı Peygamber. Miğferinin bu halkalarından iki halkası e, o kılıcı vurunca Peygamberimiz yanağına girdi. O metal halkalar var ya. Yanağının üst tarafına girdi. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Ebu Amir Fasık Uhud'da Müslümanlar düşürmek için kazdığı, kazdırdığı çukurlardan birinin içine düştü. Hazreti Ali Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın elinden tuttu. Ee, Talha bin Ubeydullah da ayağa kaldırıp çukurdan çıkardı. Peygamberimizi çukura düşürdüler. Yani yapmadık adilik, ahlaksızlık, etmedik oyun tuzak yok mu münafıklarda, alçaklarda.
Ebu Ubeyde, bu peygamberin yanına giren halkaları e, nezaketiyle çıkartan kişidir. İnşallah. Peygamberimiz aleyhisselam aleyhisselatü vesselam yüzünün kanını sildi. Tabi yiğide yakışan o. Yani kendilerini Rablerine imana davet ederken peygamberlerin yüzünü kana bulayan bir kavim nasıl felah bulur diyor Peygamberimiz. Yüce Allah hemen ayet indirdi. Ey Resulüm, kulların işinden hiçbir şey sana ait değildir. Yani o yaralamayı, yani maşallah. Allah ya onların tövbelerini kabul eder ya da onları zalim oldukları için azaplandırır. Çok uzun bir kaynak verilmiş. Yani onu ben yaptım diyor Allah. Yani kul yapamaz onu diyor. İnşallah. Peygamberimiz dünya tatlısı maşallah. Bak el yüzü kan revan içinde, dişinde kırmışlar. Buna rağmen yine de e, kendi kavmi için bağışlanma diliyor Allah'tan. Çünkü onlar bilmiyorlar diyor. Müşrikler daha İslam yeni tebliğ edildiği için adamlar hayvan gibi akılsız. Onlara dua ediyor. Daha tebliğ yeni geldiği için. Bilmiyorlar diyor. Çünkü daha yeni tebliğ yapmadım diyor, anlatmadım. Onun için bu anormallikleri yapıyorlar diyor. Sa'd İbni Vakkas akıl almaz öfkeleniyor. Peygamberimizin yaralandığını gördüğü kadar, gördüğünde Utbe bin Ebi Vakkas'ı feci şekilde öldürüyor Peygamberimiz yaralayan adamı.
Bu, bu Ebu Cehil bayağı psikopat bir adam. Resulullah namaz kılarken, e, Peygamberimiz secdedeyken çok büyük bir kaya alıyor. Başına vurmak üzere. Havaya kaldırıyor böyle dev bir kaya, ağır. Ee, bu sefer eli yukarıda kasılıyor. Yani kas kasılması oluyor. Elini indiremiyor. Kalıyor o şekilde. Peygamberimiz de çok tatlı tabii, namazı sakince kılıyor. Bitiriyor, bakıyor adam eli havada duruyor. <laughs> Sahabe çok imanlı maşallah. Ee, savaşta Peygamberimizin fedaisi olarak giren kabadayılardan bir tanesi. Ee, sahabi şehit olmak üzere son nefesini verirken, yani can çekişirken Peygamberimiz yanına yaklaşıyor. Peygamberimizin gözüne bakıyor. Ee, maşallah. Ee, Allah'a ısmarladık diyor. İnşallah cennette buluşuruz diyor. Ya Resulullah diyor. Maşallah. Bak görüyor musun güzel? Allah Allah'a ısmarladık diyor. İnşallah cennette buluşuruz diyor. Peygamberimize böyle sevgiyle bakıyor. Ya Resulullah diyor, bu canın ne kıymeti var ki diyor, yoluna feda edilmesin diyor. Tabii maşallah.
Dünyanın en mükemmel kabadayılar o devirde işte. Yani. Maşallah. Kızı Fatıma da bayağı kabadayı peygamberimizin. Maşallah. O alçaklar peygamberimiz secdedeyken e, sırtına deve işkembesi koyuyorlar. Kokuşmuş deve işkembesi. Kızı koşup gelip alıp adam koyan adam suratına vuruyor. <laughs> Süper olmuş. <laughs> Ne psikopat adamlar ya, hayret yani. Peygamberimiz mesela ok atıldığında okun havada geldiğini göre, gören Talha bin Ubeydullah elini tutuyor böyle. Peygamberin kafasına doğru eline geliyor ok. Maşallah. O yüzden eli çolak kalıyor. Ne büyük şeref. Tabii ömrü boyunca. Tabii. Delikanlıya yakışandır. O şeyle de lakabıyla tanıyor mesela. Topal Hasan falan diyorlar böyle. Kabadayılık alameti. Yani savaşta olmuş mü- müthiş bir şey yani. Yani savaşta seksene yakın yara almış. Kabadayı görüyor musun? Buna rağmen Resulullah hiç yanından ayrılmamış. Onu korumaya çalışmış. Ee, kan kaybından bayılmış Talha bin Ubeydullah. Ayılır ayılmaz soru ilk soruyu e, yine Resulullah'a soruyormuş. Ne yapıyor Peygamberimiz, nasıl falan diye. O devirde kan verme falan yok. Yani artık çok zor bir durum yani. Ya tabi buna çok güzel yani Allah müthiş nimet veriyor yani. Mesela onlara kabadayılık yapmak, yiğitlik yapmak imkanı veriyor. Yani kimseye nasip olmaz kolay kolay. Ama kızının yamanlığını görüyor musun? Ki koca deve işkembesi zor bir şey o. Acayip hırslanmış. Adamın suratına vurduğunda adam dengesi devirmiş. <laughs> Çok şahane olmuş yani.
Peygamberimizin kıymeti pek bilinmiyor ya. Şey yüzeysel anlatıyor. İşte deve dikeni koydular bilmem. Yok kardeşim, bütün bu olayları niye anlatmıyorsunuz? Ucu bucağı yok. Niye gizliyorsunuz bunları? Kerametlerini gizlerler. Ehli beytinden bahsetmezler. Hazreti Ali'den bahsetmezler. Bu nasıl bir kafadır ya? Nedir zorunuz yani?
Hanımlarından da hiç bahsetmiyor.
Hanımlarından bahsetmiyorlar. Nedir zorunuz yani? Ya şu mehter marşlarını hepsini göndersinler de biz oradan kendimiz seçelim. Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın diyor değil mi? Çok hayati yani. Evet, dinliyorum.